Bak bu savaş sizde, hadi beyler hadi gir kükre geri kaç. Yapacağın tek şey bu. Gir kükre geri, geri kaç. Gir kükre geri kaç. Hadi beyler hadi hadi. Sayı vermeyin, sayı vermeyin, sakın sayı vermeyin. İçeridekilere yan skill oyna. İçeridekilere yan skill oyna. Gir kükre şimdi, gir, şimdi gir kükre. Şimdi gir kükre beyler, gir kükre, sayı vermek yok. Sayı vermek yok. Gir kükre bak, geldiler, geldiler, geldiler. Abi gir kükre geri kaç. Adamların karabinlerini çöz, adamların karabinlerini çöz. Çabuk çabuk çabuk. Abi sayı veriyoruz ya, sayı alamıyoruz abi. Gir kükre geri kaç. Gir kükre geri kaç abi, hadi bu savaş bizde, hadi beyler hadi hadi hadi. Canlı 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 abi, hadi girin kükreyin geri kaçın, yapacağınız tek şey bu. Gir kükre geri kaç, geri kükre geri kaç bak. Arkadaş sura var, surayı yatırın bak, bizim bıçakçılar suraları alın. Abi gir kükre geri kaç, aynen daha gayret lan. Hadi beyler bu savaş sizde lan. Hadi lan yapacağınız tek şey bu lan, gir kükre geri kaç. Gir kükre geri kaç, hadi lan hadi hadi bak sıkıştı adamlar, hadi lan. Hadi beyler büyüksünüz lan. Hadi lan gir kükre geri kaç lan, budur lan budur budur budur. Gir kükre geri kaç hadi lan. Hadi beyler hadi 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 içeridekileri indirin indirin, budur be budur be, helal be. Hadi beyler hadi beyler bu savaş sizde lan. Bu savaş sizde, yemin ediyorum sizde, helal olsun lan. Gir kükre geri kaç, adamlar git git beyler, içeri doğru git, içeriye doğru git bak, içeriye doğru git beyler. İçeriye doğru gir geri kaç, içeriye doğru kükre geri kaç. Hadi beyler yapacağı tek şey bu, gir kükre geri kaç, gir kükre geri kaç. Adamların sıralarını oya, helal beyler helal. Bu savaş sizde lan, hadi lan hadi lan hadi lan. Hadi beyler hadi hadi gir, gir kükre geri kaç, gir kükre geri kaç, hadi beyler. Sayı vermek yok bak, sayı vermek yok beyler, sayı vermek yok bak. Hadi lan hadi lan. Bu savaş size, helal olsun okçular, helal olsun bak. Serhat helal olsun, seni izliyorum bak Serhat. Helal olsun beyler, gene kükre geri kaçın, yapacağınız tek şey bu bak. Hadi beyler hadi beyler hadi lan. Hadi lan son sayılar beyler, hadi lan alın bitirin lan. Alın bitir abi, al bitir al bitir al bitir bak abi. Abi al bitir. Abi al bitir, hadi lan az kaldı dört sayı, gir kükre bak, gir kükre abi aynı anda gir. Gir kıvra gir kıvra gir kıvra. Gir kıvra, helal lan. Helal lan, budur beyler budur, helal. Oh.
Foto aldım la, foto aldım.